Eğitim parçaları içerisinde bulunan montaj 3 numaralı çalışmayı açın. Hatırlarsanız videoların ilk başında böyle bir montaj yapmıştık. Bu arada şunları biraz renklendirelim ya. Böyle çok şey olmuş, sade olmuş. Renk vermeyi seviyorum. Örneğin bu yeşil olsun. Okey. Şunlar. Bunun adı ne yapalım? Mavi turkuaz yapalım. Şu vidamızda başka bir renk olsun. Pembe. Yok, pembe çok iddialı olur. Şöyle siyaha yakın bir şey. Ana gövdenin rengini de hoppa kırmızı yapalım. Tamam. Cıvatalar kalsın. Şimdi hatta gelip bir de şöyle gerçekçi görünümü açarsak oh tadından yenmez. Şu arkadaki gölgeyi de kapatalım. Ve tamam. Şimdi sevgili kardeşlerim, şu anki anlatacak olduğum konu ne biliyor musunuz? Gizleme, gösterme vesaire. Şimdi burada bazen öyle karışık montajlarınız olabilir ki, bazen öyle detaylarda boğulursunuz ki dersiniz ki işte şu parça şurada olmasaydı da arka tarafı rahat görebilseydim. Şöyle çevirmeden arka tarafı rahat görebilseydim. Bunu gizlemenin ve arka tarafı rahat görmenizi sağlayacak birkaç tane püf nokta var. Örneğin bir tanesi şuradan gelip tel kafese geçersiniz. Gördüğünüz gibi. Ya da arkadaki gizli çizgileri göster. Yine hala çalışmaya devam eder. Ya gölgeli ya da gölgeli kenarlı. İşin aslında en güzel tarafı şu. Bakın parçanın üstündeyken mouse'umun imleci parçanın üzerindeyken klavyeden tab tuşuna basıyorum. Tab tuşu neydi? Sağ ve sola ok yönleri olan bir tuş var yani ona. O. Yani ona bastığım zaman bakın o artık gizleniyor orada. Tekrar bunu o kaybettiğim, gizlediğim şeyi geri getirmek istersem klavyeden yine o bölgeye gelip mouse'umun ucunu yine o bölgeye, parçanın olduğu bölgeye getirip klavyeden Shift Tab tuşuna bastığım zaman tekrar geri gelir. Kısa yol, klavye kısa yolu bu. Şimdi klavye kısa yolunu unuttunuz. Şöyle yapabilirsiniz. Parçanın üzerine sağ tıklayın ve şuradan bakın, pardon, hemen şuradaki göz işareti. Bileşenleri gizle. Seçtiğim zaman o bileşen oraya gitti. Şimdi o bileşeni tekrar geri getirmem için klavye kısa yolunu kullanabilirim. İkincisi unsur ağacından da onu geri getirebilirim. Nasıl?
Tabii burada burası bir alt montaj olduğu için o parça şu an burada görünmüyor ama şöyle ben şurayı açtım. Bakın şuradaki görünen, ekranda görünen parçaların hemen başında sol tarafında simgelerini görüyorsunuz ve sarı işaretli bir şekilde duruyor ama bir üstteki tel kafes görünümünde, yani bunun gizli olduğunu bana söylüyor aslında program. Ve tıkladığım zaman parçaya da şöyle sağ tıkladığım zaman şuradaki göze tıklarsam bileşenleri göster, parça geri gelir. Tekrar gizliyorum. Şuradan ya da gizli aç, pardon bu değildi. Bir şey daha vardı ama hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlamaya çalışıyorum. Neydi? Hani hiç aramakla falan uğraşmadan gizli bileşenleri kaldır dersem o parça oradan silinecektir. Gizli bileşenleri göster diye bir seçenek olacaktı ama şu an bulamadım açıkçası. Neyse ileride detaylı bir şekilde değiniriz. Şimdi ben kaybettiğim parçamı tekrar geri getirmek için bakın sağ tıklayıp şuradaki göze tıklarım. Geri gelir ya da mouse'umu yine sol tuşla bir kere tıkladığım zaman hemen mouse'un üstünde bir pencere açılıyor, görüyor musunuz? Kolay seçim penceresi. Buradaki göze tıkladığım zaman da o parça aktif olur. Eğer parçayı transparan yani şeffaf yapmak istersem parçanın üzerine dokunup şuradan gelip şeffaflığı değiştir. Güzel bir Türkçe olmuş. Şeffaflığı değiştir butonuna tıkladığım zaman artık bu şeffaftır. Ve bilgisayarınızın RAM'i bir tık daha fazla yorulur. Sonuçta bir görselliğe hitap ediyor bu. Tekrar şu şekildeyken bakın şeffaflığı tekrar geri dolu katı hale getirmek isterseniz tam bu görünüşteyken seçip şuradan şeffaflığı değiştir derseniz bu sefer arka taraftaki de şeffaf olur. Yani seçim yapacak olduğunuz parçanın arka tarafının boş olması gerekiyor ki sadece o parçayı seçmiş olasınız. Seçtiğim zaman ve şuradan gelip şeffaflığı değiştire tıkladım. Aynı şekilde bunu da tıkladığım zaman tekrar katı görünüşe geçiyorum. Şimdi bu parçayı buradan silmek istemiyorsunuz. Geçici bir süreliğine hani keşke burada olmasaydı. Yani silip tekrar işte ekleyip tekrar montaj ilişkisi vermekle zaman kaybetmek istemiyor iseniz eğer şunu yapabilirsiniz. Bu parçanın üzerine sağ tıklayın ve şurada bakın pasifleştir seçeneği var, görüyor musunuz? Pasifleştiri seçtiğim zaman bu parça aslında gitti ama silinmedi. Bakın şurada altta duruyor. Pasif bir şekilde sönük halde duruyor. Ve ben bunu hareket ettirdiğim zaman ve farkındaysanız sadece parça gitmiyor. Aynı zamanda montaj ilişkileri de gidiyor. Onunla birlikte o da kayboluyor.
Bu bilgisayarın RAM'ini tabi parça orada pasif olduğu için biraz daha rahatlatır. Yani RAM'e çok fazla yük binmez. Ama unutmayın ki bunu pasifleştirdiğiniz zaman onunla birlikte olan montaj ilişkilerinin tamamı da gider. Merak etmeyin, parametrik olmasının işte en büyük özelliği de burada ortaya çıkıyor ya. Parçayı tekrar sağ tıklayıp ve şuradan aktifleştir dediğimiz zaman işin en güzel tarafı tekrar montaj ilişkisiyle birlikte geri geliyor. Bir diğer kolaylık ise eğer siz buradan çoklu seçim yaparak parçaları gizlemek isterseniz şöyle yaparsınız. Mouse'u bakın klavyeden Tab tuşuna basıyorum. Şu an mouse'umun ucu boşta. Tab tuşuna bastım. Geldiğim her bileşeni yok ediyor. Görüyor musunuz? Bu da gitsin. Şu da gitsin. Bu da gitsin. Gördünüz mü? Tab tuşuna bastığım zaman gitti. Hepsi gidiyor. Şimdi hepsini geri getirmek istersem bu sefer Shift Tab tuşuna basıyorum ve o parçaların olduğu yerlere tekrar mouse'umu dolaştırıyorum. Çünkü biliyorum ki onlar buradalar. Geri gelsinler. Bakayım gelmeyen parça var mı? Yok. Güzel. Bir de bir dipnot söyleyeyim, sonra videoyu sonlandırayım. Eğer parçayı şeffaf olarak çalıştırır iseniz eğer şöyle bu şeffaf olsun, işte ne bileyim şu şeffaf olsun, bu şeffaf olsun, şu şeffaf olsun derseniz ve bu şekilde çalışırsanız bilgisayarınızın ekran kartı artı RAM'i çok fazla yorulur. Ekran kartı neden yorulur? Çünkü gösterilecek arka tarafta çok şey öğeler var. Farkındaysanız bu mekanizma çalıştığı zaman ya da çalışmadığı zaman da arkadaki öğeyi de görebiliyorsunuz değil mi? İşte bunun hepsini size yaptıran ekran kartı. Dolayısıyla bütün yük ekran kartına biniyor. Aynı zamanda işlemci ve RAM'e de, yani bilgisayarın hemen hemen bütün fonksiyonları çalışıyor. Eğer bilgisayarınız 16 RAM'den aşağıda bir RAM kullanıyor ise şeffafı büyük montajlarda çok fazla kullanmanızı tavsiye etmem. Peki, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.